Yemek alın.
Şimdi bunu da kurma arkadaşlara koyuyoruz. Tabii biraz torpil de geçmek ister, Allah var gönlümde de genel işte el alışkanlığı. Şöyle heh, tadımlık. Kardeşim sen de yiyecek misin?
Evet evet.
Sana da yapayım. Ver masaya koy. Cacık ister misin yanında veya azar kuru? Kuru. Kuru. Arkadaşlar bir topak et geldi. Onu ikiniz paylaşın bence. Bak iyi çekin bak. Bak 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 bak. Kafasını çıkarmış orada. Ha, bir buçuk da buna çektik. Tesadüfe bak sen.
Bugün şanslı günümüzdeyiz.
He vallahi. Dün cumaydı ama bugün cumartesi, o tatil ikramiyesi demek ki. Alın canım. Koy şöyle.
Gel.
Evet canım. Ee, evet hemen veriyorum.
Kase bak kase.
İki şey getir, kase getir.
Neydi?
Aha şunu.
Tamam, ne istersin?
El salla.
İki bu iki. Buyurun buyurun oturun.
Böyle. Karşı.
Tamam.